Dur şunu böyle çıkartayım. Heh, tamam. Sonunda böyle bir defa da böyle güzel oldu. <laughs> Neyse iyi görüşürüz. Görüşürüz tatlı çocuk. Dur. Nereye gidiyorum ya ben? Ne yapacağım ya? Hayda. Ne yapacağım ya ben? Anlamadım ne yapacağım ya. Hayda. Bir dakika. Ben konuşmuştum galiba. Yok. Aa, ben neden gamer'la konuşmadım? Gamer evi. Aynen gamer evi yapmalıyım. Evet. Şimdi gamer evi düzelteceğim. Kendime güzel gamer YouTuber odası olacak. Şöyle. Ah, alo. Ben sizden bir tane gamer evi istiyorum. Yapar mısınız? Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Evet. Tamam. Bir iki güne mi? Çok güzel. Güzel bir ev olur umarım. Güzel ev mi? Ha, tamam o zaman. Okey. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Güzel. Gamer evi de yaptıracağım. İşte böyle tam olacak. Neyse ya. Ben en iyisi kulübeye gideyim. Gamer evi yapılana kadar ben. Aa, kulübümüze de geldik. Öf, özlemişim be. Özlemişim. Ah, o çocuğu nasıl öldürmüştüm ama. <laughs> Kanı da yerde duruyor. Puh. Ah, neyse. Aa, gene arıyorlar. Alo. Ne? Yarın hazır mı? Ne? Sadece içini mi düzenliyorsunuz? Siz şaka mı yapıyorsunuz be? Bu çok güzel. Sevindim yani. Ne yalan söyleyeyim, çok sevindim. İyi tamam, görüşürüz. <gasps> Yarın gamer odam, evim, her şey hazırmış yarın. Tek bir tane evimin içi kaldı. Tamam. Tamam bitti. Evet, şimdi birazcık yiyeyim uyuyayım ben en iyisi. Of. Ne güzel uyumuşum ama. Aa, gene arıyorlar. Alo, evim hazır mı? Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Tamam, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet.
Gamer evim hazır. Hadi bakalım gidelim. Oo, inanmıyorum. Eve bak be, eve eve. Oha mı oha. Eve ne güzelmiş be. Evde ne güzelmiş be. Dur en iyisi ben YouTube videosu çekeyim ya. Aynen aynen. Selam arkadaşlar. Ben Sessiz Çocuk. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağım diye soranlar olursa arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte kendi evimizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu ev vlogu çekiyorum. İlk videom, çok heyecanlıyım. Game odası yaptırdım kendime. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz ne güzel gamer evim var arkadaşlar. Daha bu yani daha fazla serilerin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın lütfen, atacaksınız umarım. Like atın lütfen, abone olun lütfen. Bay bay arkadaşlar. Oh, çok heyecanlıyım. İlk videom, ilk videom. Tamam hadi koyayım. YouTube Sessiz Çocuk. İlk önce ismimi, profil fotoğrafımı. Aynen. Güzel. Şimdi gel buraya. YouTube video yükle. Ev vlogu yazalım. Ev vlogu. Ay ay. Öf ya. Ama yeni telefon istiyorum ya. Neyse ya, bence bu iyi aslında. İyi aynen ya. Bu lazım değil. Ev vlogu, video yükle. Aa, kapak resmi yapalım. Kapak resmi yapayım. Tamam şimdi bunu montajlayalım. Aa, ev vlogu, ilk bölüm, ilk videom. Tamam. Şimdi video yükle. Kapak resmini giy. Video yükle. İşte bu ilk videom yükleniyor. Yuhuu! YouTube videom geliyor. YouTube videom geliyor. YouTube videom yükleniyor. YouTube videom yükleniyor.